Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya, Ukrayna'nın son savaş gemisi de yok edildi. Rusya Savunma Bakanlığı, Ukrayna donanmasına ait son savaş gemisi Kirovograd Yuri Olefirenko'nun Odessa limanında imha edildiğini açıkladı. Yapılan açıklamada, 29 Mayıs'ta Ukrayna donanmasına ait Yuri Olefirenko adlı son savaş gemisi, Rus Hava Kuvvetleri'nin Odessa limanındaki savaş gemilerinin iskelesine yaptığı yüksek hassasiyetli silahlı saldırı sonucu imha edilmiştir ifadesine yer verdi. Çoklu fırlatma roket sistemleri ve 30 mm otomatik silahlarla donatılmış olan gemi, 150 asker, 10 adet zırhlı araç ve 250 ton kargo yükü taşıyabiliyordu. Polonya'da Sovyetler Birliği donanması için inşa edilen amfibi hücum gemisi 1971 yılında hizmete girmişti. 1994 yılında Ukrayna donanmasına katılan geminin adı Kirovograd olarak değiştirilmişti. Rusya Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında Rus ordusunun Ukrayna'daki eylemlerine ilişkin diğer bilgilere de yer verildi. Donetsk bölgesinde en yoğun çatışmaların Avdeevka bölgesinde yaşandığı belirtilen açıklamada Rus ordusunun bölgeye füze saldırıları düzenlediği ve Ukrayna ordusunun Donetsk'teki Krasnovogna ve Yasinovna yerleşim yerlerinden geri çekilmekte zorlandığı kaydedildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.